Hüseyin Yıldız. Like atın, paylaşın, abone olun. Burada bir bozla kırçıl modelin çiftleşme çalışmalarını sizlere izletiyorum. Şöyle dişi daha henüz kıvamda değil ama erkek ısrarla eşleşmek istiyor. O kokuyu aldı. Kızağın kokusunu aldığı için, kızağın kokularında tabii kangallar doğal ırk oldukları için birbirlerine belli bir süre kur yapıyorlar ki ta dişi tam anlamıyla kızgınlık seyrinde değil. Ama mühim olan şu arkadaşlarım, mesele burada şunu anlamak, anlatmaya çalışmak sizlere. Yani oyun bağları, kurları bir süre devam ediyor. Yaklaşık bir hafta, 1,5 hafta kadar devam ediyor. Ve bununla ilgili ilişkin zaten biz seçim olarak da bu esmeri bozla eşleştirmeyeceğiz. Bu kesin, aşikar. Fakat yanlarında tutalım. Değişken bir seçim ruh haline özellikle kararı dişi verecek. Çünkü bu konuda dişilerin çok daha imtiyazlı, çok daha birbirlerine yaklaşım farklarını çok rahatlıkla görebilirsiniz. Ama şu önemli, ne kadar fit, ne kadar ayağına yerine sağlam basacak ikili diye diyeyim sizlere bu konuda. Ama iki güzel örnekler bunlar. Bakın kardeşlerim, şu anlatmak istediğim konulardan bir tanesi. Kangal ırkının sevgi dolu halleri, sıcak bağları ve sevgi dolu kurlarını rahatlıkla burada gözlemleyebiliriz hep beraber. Dişi de çok genç.
Bunun eş adayı belli. Bu değil kesinlikle ama burada biz neyi deniyoruz diye sorarsanız buradaki fark şu olsun istiyoruz. Denememizdeki fark şu. Dişi seçimi erkekten yana nasıl kullanıyor? Yani başka bir erkeği mesela yanına bıraktığımızda bahsettiğimiz erkeği veya geçen önümüzdeki dönem bunu da çekip sizlere göstereceğiz. Ona hiç böyle tepkileri olmuyor. Fakat bunda ciddi ciddi olumsuz tepkileri var. Ne kadar erkek belli şeylere davet etse de ikna edemediği kesin. Yani sonuçta ikna etmiş olsaydı bugün şu hareketleri bunlar yapmamış olurdu. Şimdi yapalım kardeşlerim. Mehmet'le biz beraberiz. Burada bu çekim esnasında yaptığımız pratikleri arkadaşlar da izlesin istedik. Ama kardeşlerim yani şunu bilin lütfen. Çok doğru ırkları ve çok doğru köpeklerle, kangallarla barındırıyoruz ve eş ediyoruz. Mesela şöyle daha yakın yaklaşımla bakın. Bu işin esmeri, o işin bozu. <clears throat> Süreleri ne kadar diye sorarsanız yaklaşık 1,5-2 hafta kadar bir süreleri var bunların, eş olma süreleri. Yani yaklaşık 2 hafta içerisinde hemen hemen eş olmuş oluyorlar. Ama bizde serbest gezmeleri, serbest hallerde birbirleriyle eş olmaları, tutunmaları, erkeğin ona dişiyi, dişinin de kabul etmesi söz konusu. O yüzden kardeşlerim biz bunu bugün biraz çok uzatmadan böyle aktivitelerini sizlere seyrettirmek.
Gayret ettik. Kangal tabii ki çalışan, aktif, güçlü, dirayetli, süratli, çok engin, çok kaliteli bir kadim mirastır. Tarihçesi altın harflerle yazılmış doludur. Kangal dünyaya kendini en doğru şekilde mal etmiş, en düzgün, en kapasiteli bir ırk. Ve haliyle tabii ki bu ırkları burada en temizini Sivas'ta, memleketinde en iyi şekilde üretmek benim en doğru görevimdir. Bunu yapıyor olmak, sizlere bunu anlatmak, tanıtmak çok güzel bir şey. Hani önümüzdeki günlerde zaten bu dişinin hangi erkekle eş edeceğimizi